Allah'ın kullarına bir hidayet rehberi olarak gönderdiği hak kitaplarında sevgiye, barışa, hoşgörüye ve adalete dayalı bir toplum modeli tarif edilmektedir. Kur'an'dan önce indirilen hak kitaplar çeşitli bozulmalara uğramıştır. Ama içlerinde Kur'an'la uyumlu olan bölümler bulunmaktadır. Kur'an'da ismi geçen bu kitaplarda aynı güzel ahlak emredilmekte, insanlar hep sevgiye ve barışa sevk edilmektedir. Eski Ahit'ten terörü lanetleyen, sevgiyi ve barışı teşvik eden açıklamalar. Kötülüğü değil, iyiliği arayın ki yaşayasınız. Ve böylece Rab, orduların Allah'ı dediğiniz gibi sizinle beraber olur. Kötülükten nefret edin ve iyiliği sevin. Katletmeyeceksin, zina etmeyeceksin, çalmayacaksın. Komşuna karşı yalan şehadet etmeyeceksin. Komşunun evine tamah etmeyeceksin.